Zihin haritaları önemli bir takım işlevleri yerine getirirler öncelikle. Onun için zihin haritalarının ne olduğuna bakmadan önce bir ne işe yaradıklarını, nasıl çalıştıklarına bakalım. Üç tane işlevi vardır. Bunlardan birincisi düşüncelerimizi organize etmeye yararlar. Organize etmek biz insanlar için niye önemli? Çünkü büyük karmaşık resmi küçük parçalar halinde anlamayı çok severiz. Yani kısaca kategorize etmekten, her şeye kategoriler halinde bakmaktan çok hoşlanırız. Örneklemek gerekirse insanları burçlara, hem de 12 tane burca göre ayırmaktan çok hoşlanıyoruz. Öbür taraftan bir markete girdiğimizde şarküteri reyonu bir tarafta, içecek reyonu bir tarafta, meyve sebze reyonu bir tarafta. Hatta bir kitapçıya girdiğimizde de bilim kurgu romanları bir yerde, aşk romanları bir yerde, psikolojik kişisel gelişim kitapları bir yerde. Kategorilerle düşünmek bizim için dünyayı çok basitleştiriyor. Dolayısıyla zihin haritaları sadece bu kategorizasyonu kolaylaştırmakla kalmıyor. Bunu bizim için çok da yalın hale getiriyor. Yalınlaştırmak, bir kitap düşünün, oldukça uzun bir hikaye anlatır. Önemli betimlemeler vardır içinde size ne anlattığını kavramınızı sağlamak için. Oysa aynı romanı alın bir çizgi roman haline çevirin. Bu çizgi roman haline çevirdiğinizde aslında 3 kategoriye de 3 resim bantta bunu anlatmış olursunuz. Bu son derece yalındır. Yalınlaşmak bundan kalmıyor. Zihin haritalarıyla bütün o düşüncelerinizi, aklınızdan geçenleri özetlemek çok kolaylaşıyor. Özellikle özetlemeye vurgu yapmak isterim. Çünkü özetlemeye gelince zihin haritaları düz yazıdan çok daha kısadır ki bu önemli faydalarından bir tanesidir. Diğeri de geleneksel o tablolamalar var ya, hani sık sık Excel kullanıyorsunuz. O Excel'deki tablolamalara göre de son derece esnektir. Bir kalıbın içine sığmak zorunda kalmazsınız. Dolayısıyla iki temel faydası vardır düşüncelerimizi organize ederken. Bir, kısadır. İki, son derece esnektir zihin haritaları. İkinci işlevi, aklımızdaki tüm fikirleri görselleştirmemize yardımcı olur. Bu sayede de büyük resmi görme imkanı sağlar. Bu büyük resmi görmek aşağı yukarı şuna benzer. Türkiye haritasına bakıyorsunuz ve Türkiye haritasına baktığınız anda şehirleri ve yolları görüyorsunuz. Bu büyük resmi görebilmek aynı zamanda bize farklı bakış açılarını gösterir. Bu farklı bakış açılarıyla da önemli noktalar arasında yeni bağlantılar kurabiliriz. Harita örneğinden bakarsak Ankara'dan Antalya'ya Konya üzerinden ve Alanya üzerinden gidebileceğimizi gördüğümüz gibi aynı zamanda Ankara'dan Antalya'ya Afyon ve Burdur üzerinden de görebiliriz. Bu farklı perspektif ve yeni bağlantıları kurabilmek bizde yeni fikirleri de tetikler. Yeni fikir harita örneğinde gene ne olur diye sorarsanız aslında karayolundan gitmek zorunda olmadığımı, uçakla da buraya gidebileceğimi, hatta eğer uçakla gitmek istiyorsam karayolu bağlantısı içinde arabanın orada olması gerekmediğini, orada bir taksi kullanabileceğim gibi farklı bağlantıları da görme imkanı verir. Bu açıdan da görselleştirirken semboller kullanır. Bir takım aynen resimlerde kullandıkları için çok basit sembollerle zihin haritalarında bir şeyleri çizme imkanımız var. Bu semboller de önemli bir katkı daha yapar. Yazı ve semboller bir araya gelince bir, algılanmayı çok kolaylaştırır resmin bütününde. İkincisi de kavramla resim yan yana geldiğinde insan beyninin iki tarafına birden sesleniyoruz. Hem sağ hem sol beynine. Bunu yaptığımız için de hatırlanmayı, aynı bilgiyi geri çağırmayı basit hale getirir. Görselleştirmek de bize iki tane daha temel fayda sağlıyor. Bir, algıyı son derece kolay hale getiriyor. İki, yaptığımız, çalıştığımız konuyu çok daha kolay hatırlamamızı sağlıyor. Düşünceleri organize ettik. Düşüncelerimizi görsel hale getirdik. İşte bu üçüncü işleve taşıyor bizi. Aynı zamanda zihin haritaları yaratıcılığımızı tetikler işlev olarak. Büyük resmi görebilmek, farklı bakış açılarından bakabilmek bize yeni bağlantılar kurmayı sağladığı için tamamen yeni fikirler de üretebiliyoruz. Dolayısıyla son derece yaratıcılığı tetiklemeye müsaade ediyor. Böyle olunca da yeni fikirler ekleyebiliyoruz. Yeni fikirler ekleyebildiğimiz de vakitte zihin haritasında istersek tekrar birinci adıma geri dönüp düşüncelerimizi yeniden organize edip bambaşka bir zihin haritası da oluşturabiliyoruz. Özetlemek gerekirse düşüncelerimizi organize eder, düşüncelerimizi görselleştirir ve yaratıcılığımızı tetikler. Şimdi buradan geldiğimizde de bakın bu görselleşme zihin haritası neye benziyor? Az evvel de bahsetmiştim. Beyin yoğun olarak konsantre olmaya başladığında aslında belli yerlerde sinaps bağlantıları o kadar yoğun çalışır ki beyinde bir tomografiyle resmini çektiğiniz vakit şu an ekranda gördüğünüz görüntü oluşur.
Bir sürü yollar vardır. Aslında biraz daha bu beyine yakından baktığımızda o çok parlak noktanın orada arkadaşımızın akşam yemeğini düşündüğünü, akşam yemeğini düşünürken de bununla beraber birçok şeyi bir arada düşündüğünü de görüyoruz. Arkadaşlarını, nereden alışveriş yapacak, yiyecek içecek ne olacak ve bir şekilde kafasındaki bütün akşam yemeği organizasyonunu bir kağıda aktarır. Zihin haritaların ne derseniz aslında beynimizde düşündüğümüz her şeyi bir resim olarak kağıda aktarmak işlemidir.